Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin ordusu Amerika Birleşik Devletleri savaş gemilerinin Tayvan Boğazı'ndan geçişi nedeniyle teyakkuz durumuna geçti. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, P L A Doğu Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, U S S Antietam ve U S S Chancellorsville gemilerinin Tayvan Boğazı'ndan geçişinin izlendiği, askerlerin teyakkuz halinde ve her türlü provokasyonu püskürtmeye hazır olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Donanması'nın Pasifik'teki yedinci filosundan yapılan açıklamada, U S S Antietam ve U S S Chancellorsville savaş gemilerinin Tayvan Boğazı'ndan rutin geçiş yaptığı duyurulmuştu. Açıklamada, kruvaziyer tipi gemilerin, boğaza kıyısı olan ülkelerin hiçbirinin kara sularında olmayan bir koridoru kullandığı vurgulanmıştı. Geçiş, Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin ay başında Çin ile egemenlik ihtilafı içindeki Tayvan'a yaptığı ziyaretten bu yana Amerika Birleşik Devletleri Donanması'nın Boğaz'daki ilk seyir faaliyeti oldu. Beyaz Saray Hintopasifik Koordinatörü Kurt Campbell, on iki Ağustos'ta yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin gelecek haftalarda Tayvan Boğazı'ndan standart hava ve deniz geçişlerini sürdüreceğini ifade etmişti. Tayvan'ı topraklarının parçası olarak gören Çin, Boğaz'ı kendi karasuları ve egemenlik alanı olarak görüyor. Amerika Birleşik Devletleri Donanması ise, uluslararası sular olarak gördüğü bölgede seyrüsefer serbestisi kapsamında geçiş hakkına sahip olduğunu savunuyor.